Of. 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 Puf. Of. Puf. Of. Puf. Bir sorun mu var Noah Hanım? Aa! Noah Hanım, ben sizi korkuttum mu? Evet. Ay kusura bakmayın, gerçekten niyetim öyle değildi. Ay, yok yok, hiç önemli değil. Zaten korkmamıştım ki. Sağ ol. Sağ ol mu? Neyse. Noah Hanım, bir sıkıntı mı var? Tabii ki de var. Ne o? Hemen halledelim. Çok sıkılıyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Meysa Hanım'ı çağırın. Aa, evet ya, ben bunu neden düşünemedim? Telefonumu getirir misin? <laughs> Tabii ki de Noah Hanım.
Yuppi.
Buyurun. Çok teşekkürler. Ne demek efendim? <clears throat> Alo kanka. Efendim kanka. Nasılsın kanka, ne yapıyorsun? Oturuyorum. He, otur otur. Yok yok, sen oturma şimdi, kalk. Kalkayım mı? He kanka kalk. Tamam kalkıyorum ya. He şimdi dışarıya çık. Kanka dışarıda ne yapacağım? Ya kanka sen bir dışarıya çık. Tamam çıkıyorum. He şimdi ilerle benim evime doğru yürü yürü. Senin evine mi? Neden? Ya sen bir yürüsene kankacığım ya. Tamam yürüyorum. Heh, yürü yürü. Geldin mi benim kapıma? Evet. Bekle şimdi orada, hemen geliyorum. Ama kanka...
Çok eğleneceğiz.
Kanka ben gecenin 4'ünde neden senin evindeyim? Hem belki ben uyuyacaktım. Açmasaydın o zaman telefonunu yani. Ben mi sana aç dedim? Evet. Asıl sen gecenin 4'ünde ne yapıyordun? Daha doğrusu sabahın 4'ünde. Uyku tutmadı. Çok sıcak ev. Klimayı aç. Ay yok ya, o da çok fazla ses çıkartıyor. O zaman öyle uyuyamıyorum. O zaman git klimanı değiştir kanka. Öf, sen niye bu kadar taktın ya? Neyse sen beni niye çağırdın? Ay kanka ben çok sıkılıyordum. Yapacak bir şey de yoktu. Seni çağırayım dedim. Ne? Ay ne oluyor? Sen beni canın sıkıldığı için mi çağırdın? Evet. Ne olmuş ki ne? Kanka ya, belki ben uyuyacaktım. Az önce uyku tutmadı dedin. Ne demek oluyor bu? Ne demek oluyor? Demek ki uyumayacakmışsın. Ama sen onu bunu boş ver de. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat? Güzel. Kapı mı? Bu saatte.
Ay kimse yok. Ne alaka ki şimdi? Sen de amma korkak çıktın Meysi ya. Ne olacak yani? Rüzgardan falandır.
Kızım.
Yaz ayındayız yaz. Rüzgar mı var? Ona bakılırsa yaz ayındayız ama ateş yanıyor. Belki rüzgar yani. Uf. Ay tamam ya. Aa yeter ama ya. Kim o ya? Ay bu ne ya? Kanka bu ne? <gasps> Ay bu ne be? Tövbe bismillah. Neyse açalım ya. Ha evet evet. Ne diyor kanka? Ay bir davetiyeymiş ya. Yani korkmamıza gerek yokmuş. Ne davetiyesi o? Aa, boş ver boş ver. Garip. Kanka ya ben sana bir şey soracağım. Sor. Şey bu Parker var ya. Evet var. Ha işte sizin aranızda ne var? Hani arkadaş mısınız yoksa başka bir şey mi? Arkadaşız. Tamam mı? Bak arkadaşız. Emin misin kanka? Eminim kankacığım. Eminim. Ay kanka ya doğruyu söyle. Belki arkadaşlıktan ötesiniz. Ya hayır kanka, normal dümdüz arkadaşız. Üf tamam. Asıl sen onu bunu boş ver de Nikolas'la senin aranda ne var? Aa, ay ne alaka kanka ya? Ben sordum diye senin sormana gerek yok. Aa, sen sorunca bir şey olmuyor da ben sorunca bir şey oluyor kanka.
Kankacığım.
Evet kanka. Ya şaka yaptım ya şaka. Ay kanka bu arada sana söylemeyi unuttum. Lise konserine gideceğiz. Aa ne ara? Yani tarihi daha belli değil ama yakın bir zaman diliminde herhalde gideriz. Ay hadi inşallah. Konser hazırlık iki parttan oluşan bir video çekeceğim. <gasps> Ay şaka yapıyorsun. Hayır ya ciddiyim. Ay çok eğleneceğiz ya. Kesinlikle. Kanka ya benim karnım acıktı. Biraz atıştırmalık bir şeyler mi yesek? Aa tabii olur olur. Seç beğen al. <laughs> Ay kanka bu ne ya? Noodle dükkanı falan mı açıyorsun? Üf hayır ya ben noodle biliyorsun biraz fazla seviyorum. Yani sevdiğim için biraz fazla alıyorum. Ha tamam tamam. Ben mor olanı alıyorum. Tamam ben de biliyorum. Tamam ben de biliyorum. Biliyorsun ben de mavi olanı alıyorum. Tamam. Kanka ama şimdiden söylüyorum bunlar aşırı acı noodle'lar. Hani böyle tatlış tatlış duruyorlar ama aşırı acılar.
Ay cidden mi?
Ne oldu sen korktun biraz? Ay ne korkması ya? Aa gözümde sadece büyüdü. Ha tamam.
Ay zaten o ustalarla da bir daha anlaşmayacağım. Ay sen ne şu ustalardan çektin ya? Ay ne bileyim ya. Kanka bu koku ne ya? Ne kokusu? Böyle bir yanık kokuyor gibi. Noodle'lar. Aa! Ay! Ay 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 ay! Elim yandı. Elim yandı. Koy suya koy. Aa! Sanırım biraz yandı. Sanırım ama. Hadi gidelim. Aa kanka sen terasını değiştirmişsin. Yani tam değiştirmek sayılmaz ama işte o ateş çukuru gibi şeyi attım. Yani kaldırdım daha doğrusu. Sonra buraya da iki tane palmiye ağacı koydum, biliyorsun ben palmiye ağacını çok seviyorum. Yani evet biliyoruz. Bir de o yuvarlak halı yerine bunu koydum, daha güzel oldu. Evet ya, diğeri biraz garip duruyordu. Bunlar daha güzel duruyor. Neyse şimdi sana afiyet olsun. Sana da. Acı. Baya. Ay yok yok ben yok yok bir daha noodle falan yemem. Ben de sana katılıyorum. E kanka ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir şeyler yaptık geldiğimizden beri ama şimdi ne yapacağız? Onu da kanka ben söylemeyeyim ya, biraz sen bul. Havuza girelim. Bu saatte. Gece gece. Bir tanem o gece değil sabah. Ya hava bir kere aydınlanmadı. Benim için hala gündüz. İyi tamam. Neyse. İşte havuza girelim. Aslında olur ya. Hadi girelim. Ay, ciddisin yani. Evet. Hadi gel beni terk etme, sana mayoları vereyim. Hazır mısın? Evet. Hadi. 3, 2, 1. Hata mı yaptık ya? Kanka bu biraz fazla soğuk ya.
Evet evet evet.
Hihi, çok güzel. Hihi, çok güzel ya. Uy. Selam kanka. Ben burada donuyorum. Kız bana selam diyor ya. Uy. Kanka çok soğuk. Uy.
Kanka! Uiii! Bu yine başlayacağım ya. Uiii! Of kanka ya, hadi sen de gel. Kızım zaten havuzdayım. Daha nereye geleyim? Ya benim gibi şişme havuzları falan bin.
<laughs> Tamam.
Anam dışarısı daha soğukmuş ya. Ya düştüm ya. Ay. Gülme komşuna. Gelir başına. Havuzdan sesler mi geliyor? Evet evet, gidelim. Kaldırın ellerinizi. Biz polis miyiz ya? Niye kaldır ellerini diyoruz? Ay doğru. Neyse ya, kaldırsınlar işte. Aa! Ay ne oluyor be? Nanım? Hihi. Merhaba. Nohan'ım. Yani kusura bakmayın gerçekten biz başka birileri zannettik. Ay, yok yok. Hiç önemli değil hiç. Evet. Kanka benim işim var, bay bay. Ben de gideyim, siz de işinize gidebilirsiniz.